Mars ikinci evde. Bu evde yerleşen Mars, kişinin enerjiyi israf etmeye meylinin kontrol edilmemesini sağlar. İstekleri fazladır ve bir denge sağlayabilirse dünya servetinin önemli bir kısmının sahibi olabilir. Yaşamda kendi çalışması ve uğraşlarıyla para kazanmasını öğrenecektir. Mars iyi etki almışsa pek çok gerçekleşebilir fikirleri vardır. Aktivitesi kabından taşar. Fakat karmaşık olacaktır. Onda bir sistem gevşekliği söz konusudur. Fakat bu eksikliğini iyi bir hafıza ve organizasyon duygusu ile giderir. Bundan başka Mars burada kişiyi lider yapar ve Merkür veya Jüpiter'in olumlu katkısıyla emrinde çalışanlar yaptığı hataları giderirler. Eğer Mars iyi görünümde ve kendi burçlarından birinde yerleşmiş ise talihli bir etkisi vardır. Eğer Jüpiter ikinci ev ile faydalı görünümde ise kişi başarılı bir evlilik yapacaktır. Bu evlilik duygusal olarak tatmin edici olmasa da zenginlik ve parasal yönden faydalıdır. Yani aşk evliliği değil, maddiyat evliliği olabilir. Bu evde Uranüs ve Satürn ile zararlı bakış açısında yerleşmiş ise Mars birçok sorun ve aksilik getirir ve kaçınılmayan para kaybına sebep olur. Kişi çok fazla gereksiz harcama yapabilir.